Evet millet, bugün Your Average Bear adındaki oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Oyunumuz şekil A'da da görüldüğü gibi bakın ayı olarak oynadığımız bir oyun kendisi. Bir simülasyon türünde bir oyun. Burada da gösterdiği ve yazdığı üzere bir ayıyı kontrol ederek sinsi ayı olacağız. <laughs> Gördüğünüz gibi. Teslimat emirleri kabul edeceğiz. İşte millete saldıracağız. Yiyecek çalacağız falan. Böyle bir değişik bir oyun kendisi. Nasıl denir? Böyle eğlencelik bir oyun aslında. Aksiyon demişler ama eğlencelik, böyle keyifli bir oyun olacak gibi duruyor. Birlikte oynayacağız, göreceğiz. Fena da durmuyor. Grafikleri falan fena değil. Birlikte oynayacağız, inceleyeceğiz bakalım nasıl bir oyunmuş. Oyun 26 Nisan itibariyle çıktı bu arada. Yeni çıktı, onu söyleyeyim. Ve tamamen ücretsiz bir oyun. Yine onu da söylemiş olayım. Direkt ücretsiz bir şekilde indirip oynayabiliyorsunuz. Siz de Türkçe'de seçeneğimiz yok. Komedi ve stealth ne diyor lan o? Gizli türde bir komedi diyorum, evet. Yani eğlencelik bir oyun dediğim gibi. Komik, eğlenceli, keyifli bir oyun olacak gibi duruyor birlikte zaten. Bakacağız şimdi. Sistem gereksinimleri de çok yüksek değil. Böyle bir oyun. Direkt başlayalım istiyorum. Menüsü bu şekilde. Burada işte detaylı bilgilendirmeleri falan alabiliyorsunuz. Bakın. Şeyler var burada işte. Geliştiriye dair artları yapılmış böyle bayağı. Keyifli çizimleri falan var. Onun dışında direkt menüsü bu şekilde. Play deyip oyunumuza geçeceğiz. Haritası da oydu galiba bu arada. Ekranda gözüken şey haritaydı. Bakalım. <laughs> Gırlayıp duracağız bu oyunda. Konuşmayı görüyor musunuz bu arada? Sesi var aslında orada. Onu çeviriyor. <laughs> Çok iyiymiş. Keyifli. Vaa, resim falan mı çekiyor la? Bu ne böyle? Local beers too much. Allah Allah. Girişi falan hikayesi var. Baya keyifli yapmışlar. Aha. Teslimat falan yapacağız işte. Bunlarla konuşacağız falan. Görevler falan alacağız. Böyle değişik olaylar var. Birlikte bakalım, inceleyeceğiz. Ben merak ediyorum baya. Heh, evet. Böyle başlıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Buraya giriliyor mu? Tünele girebiliyormuşuz galiba. Sağ tuşla mesela 1'de 2'de 3'te şeyler var ya. Bunu böyle sağ tuşla atabiliyoruz. Kafasına taş atabiliyoruz falan yani. Buraya geliyorsun, F'ye basıp işte görev alıyorsun falan. Baksana şuna.
Aha. Order. Sincap. Seçim yapamıyoruz ki. Order. Ha, bunlar şeymiş. Order'ları gösteriyor. Okey. Bakayım. Tutorial'ı atlamak istersen diyor şuradan gidebilirsin diyor da biz tutorial yapalım. Değil mi? Baştan bir yapalım tutorial. Ayı çıkabilir. Shift'le böyle yürüyoruz. E'ye bastığında bağırıyor bakın. <laughs> Korkutuyor. Gel la buraya. Oba attım. Bir tane gazım vardı. Gaz gibi. Ne lan o harbiden? Bu ne bilmiyorum. Aa, avcılar geldi. Kaçın. Hayır. 4 ne yapıyor? Aha. Öleceğiz ha.
Hello to all you campers here at Your Average Camp.
Öldük.
I'm Ranger Mike, and I'll be providing the
Enteresan bir şey ya. Bu galiba gizlilik bu arada bak.
Attention everyone. Be on the lookout for any suspicious activity.
Şunu yaptığınızda gizli oluyorsunuz.
We have expanded our campsite, so that bear freak is bound to be around here somewhere.
Oyunun temeli gizlilik üstüne zaten. Hani ne diyor? Altyazılar olsa keşke ya. Altyazı koymamışlar. Çaktırmıyoruz değil mi? Dur bakayım. Yo yo. Bak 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 göremiyorlar. Çok iyi değil mi? Hop gizlilik gizlilik gizlilik. Görünmüyoruz. Hiç görünmüyorum şu an. Evet mükemmel. Bu ne acaba? Gaz bombası falan atıyoruz. Bak attım. Bunun içine saklanabiliyorsun falan galiba. Bak bunun içine kayboluyorum falan. Hayır. Yo yo. Görmediniz. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Enteresan. Buradan geçmemiz gerekiyordu. Geçtik. Yerden taş aldık mesela. Aa, taşa bakıyor falan. Yönünü değiştiriyorsun. Oraya bakmasını sağlıyorsun. Heh, millet oraya bakarken biz de kaçak. Hayır. Yo yo. Göremediniz ki. Göremediniz ki. Ha görüyor galiba bir tanesi. Yo görmedi. Bakıyorlar bayağı ya. Onlar saldırır bize. Bayağı saldırıyorlar. Tamam buradan da geçtik.
Hayır hayır. Yo yo. Görmedi görmedi görmedi. Hemen şöyle gizlilikle ilerleyeceğiz özetle arkadaşlar, böyle bu oyunda böyle ilerleyerek gideceğiz gibi duruyor. Bu ne? Çöpleri karıştıracağız. Yemek falan bulacağız demiştik ya, işte bu o olaylar. Aldım onu ha. Dur bakayım. Bu çöpü kurcalayabiliyoruz mu acaba? Ha, yemek var. Hayır. Bu ne mesela? Yiyor mu bunu ya? Bununla falan G'ye attığın zaman bırakıyor yere. Bunu oraya bırak. Bakayım kayıyorlar mı? Dur ben merak ettim. Trolleyebiliyoruz mu milleti? <laughs> Düşüyor harbiden. Bayıldı adam. Çöpleri böyle kurcalayabiliyoruz. Tamam. Buradan da bak muz falan çıkıyor. Bunları böyle alıyorsun. Bu tutorial bu arada. 4'te diyor işte şey var diyor. Görünmezliği yaparsın diyor bak böyle. Onu gösteriyor. Bütün aslında şeyleri gösteriyor. Saklanıyorum değil mi şu an? Görmedi, görmedi, görmedi. Böyle birçok şeyi gösterdi şimdi. Buradan da artık bitiyor. Asıl oyuna gidiyorsunuz.
Hello at Your Average Camp.
Tutorial bitti.
I'm Ranger Mike, and I'll be providing the announcements to keep you.
Asıl oyuna girdik. Bakalım.
For now, they've asked me to simply welcome you.
Harita falan açılıyor mu acaba?
So, welcome.
1, 2, 3'te bütün tuşları görüyorsunuz. Kameranın olduğu yerde şeyi gösteriyor işte. Sağ tuşta ve sol tuşu gösteriyor. Falan filan. Tamam. Buradan birkaç bir şeyler varmış. Burada Hunter Special Enemies diyor. Aa, bunlara karşı dikkatli olacakmışız. Görev aldık bak. C'ye bastım.
As a reminder, to ensure that the bear doesn't incriminate our campsite further, our rangers have decided to lock all of the cabins by default.
Granola bar istiyormuş bu arkadaş bizden. Böyle bunu bulup geri getireceğim falan.
So, if you have decided to stay in a cabin, tough luck.
Görevi vereceğim. Bak bu mesela. Bak ne istiyormuş?
Should have been out of nature.
Karpuz. Sen oğlum kurtsun sen.
Beautiful.
Karpuzla ne işin var ya? Ne saçma. Bakayım bu ne istiyor? Steak. Wow. Bu da et istiyor. Tavşan et istiyor. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sen ne istiyorsun yılan?
Sana ne verelim? Evet, hot dog. Evet. Sosisli senin tam ihtiyacın olan şey gerçekten
One of our latest supporters has been our wonderful sponsor, Cub Cola.
inanılmaz. Bu ne lan?
You'll feel as young as a cub. Don't feed it to your kids.
Aa, bu ne böyle?
It has been confirmed by the very true and 100% accurate Ranger Mike Facebook page that it will stunt your growth, and I refuse to let any more little creatures run around stealing food with your highly intelligent alien animal hybrid pals.
Evet, görevleri aldık şimdi bak. Bunları yapa yapa işte tamamlamaya çalışacağımız bir oyun olacak. Duyurular falan yapılıyor ha bir yandan. Ne oldu? Lemonade bulduk bir tane ama ha, bununla alakamız yok ama işte. Bunu aramıyoruz. O bayağı kalabalıkmış lan. Optimizasyon bayağı iyi bu arada. Hiç kasıntı yok gibi. Gerçi 60 FPS sabitlemiş gibi duruyor da.
To the grass-hating and society-obedient weakling who decided to park outside of the parking lot, you have until the end of the day to move it away from our trees before your tires just happen to get misplaced in the dumpster.
Aha, sosisliğin tekini bulduk. Bir tane bulduk. Hiç çaktırmıyorum ha. Ben şu an milletin içinde dolaşıyorum bayağı bayağı. Aa, hot dog falan var oralarda. Allah, yakalandım. Hayır hayır. Yo, ben insanım lan, Allah kahretsin, yakalandık. Hayır. Çok acayipmiş ya. Evet, ölürsek bir kaybımız var mı? Bir de onu görelim bakayım. Ya en baştan. Ha, görevler sıfırlanıyor.
And despite my heavy warnings against it, we are proud to announce our new camp amphitheater.
Tekrar görev alıp ilerlemen gerekiyor falan. Buradan tekrar böyle görev alıyorsun. Her seferinde değişiyor mu?
Only a matter of time before that bear steals during a presentation paneling.
Bakayım. Yo, aynı gibi şu an görevler. Mesela bu çikolata istiyor. Çikolata istiyor. Oy. Bulabileceğiz mi bilmiyorum ama. Bu ne? Karavanı mı kurcukluyoruz? Bu ne lan? Adamlar oradan beni tarıyor.
One reminder, please remember to use our trash cans while you're eating.
Bakar mısınız olaya? Ha, bana muz çıktı.
For every wrapper I find on my hiking trail, I will personally see to it that your big fancy cars are towed without any regard to your precious little feelings.
Evi tarayabiliyoruz mu acaba? Bu ne? Ne aldım? Çikolata yok mu ya? Çikolata nereden bulunuyor acaba? Ama bak burada var bir şey. İki tane buldum bu arada. Dur, görev vermeye gidiyorum. Yo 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 yo, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, gittim. Kaçtım ki. Bak görev bitti şu an. Vermeye gideceğim şimdi. Geldim. Bunu kim istiyordu?
Reminder, ensure that the bear doesn't incriminate our campsite further, our rangers have decided To lock all of the by default.
Sen istiyordun. Al bakayım. Evet, ilk görevi tamamladık bak. Bitti. Şimdi bir sonraki görev işte kurttan alacaksın falan filan.
So, if you have decided to stay in captive, tough luck.
Mantığı anladık sanıyorum. Şifre koşma değil de yavaşlama var.
Show you nature. It's beautiful.
Görünmezlik yapıyorsun. Olabildiğince gizlilik yapacaksın. Özetle. Şu duruş da yani. İnanılmaz. Neyse, mantığı anladık. Ben daha fazla uzatmayayım. Bu şekilde oyunu oynuyorsunuz özetle. Ücretsiz bir oyun zaten. Eğlencelik, tadımlık bir oyun. Böyle bir keyifli vakit geçirmelik bir oyun. Daha fazla uzatmayacağım. Grafikler, oyunun genel bakışına gelecek olursa grafikleri fena değil. Şöyle bayağı <laughs> milletin içinde <laughs> çok iyiymiş ya bunlar. Onun dışında grafikleri fena değil dediğim gibi. Sesleri fena değil. Oynanış fena değil. Oturmuş bir oyun var aslında. Ama bilmiyorum ya. Bu online olsa belki daha keyifli olabilirdi. Yani mesela nasıl diyeyim? Online olsa daha keyifli olabilirdi. Düşmanlar ve işte yani saldıracak kişiler de insan olup biz de işte bir şeyler çalmaya çalıştığımız, gizlilikle gittiğimiz bir oyun olsa daha keyifli olabilirdi diye düşünüyorum. Single olması birazcık bir yerden sonra sıkacaktır mesela. Bir yerden sonra aynı şeyleri yapıyorum ama illaki geliyor bu oyun zaten belli. Şu an şuradan belli. O yüzden online olsa çok keyifli olabilirdi diye düşünüyorum. Ama düşünce güzel. Oyun zaten ücretsiz, direkt indirip oynayabilirsiniz. Öyle yani, daha da fazla uzatmadan yavaştan videoyu da bitireceğim. Özetle Your Average Bear böyle bir oyundu ve bu da ilk izlenimimizin sonuydu deyip böylece videoyu da bitirmiş olduk. Bu kadar.